Herkese merhaba, ben Elif Tüter. Çok lezzetli ve tam kıvamında bir vişne reçeli tarifi vereceğim sizlere. Ee, bunun için de ne yapmanız gerek, tüm püf noktalarını da anlatacağım. Tam kıvamını nasıl tutturabiliriz? Ee, öncelikle vişneleri saplarından ayıkladım, güzelce yıkadım. Şimdi çekirdeklerini ayıklayacağız ve reçel tenceremize alacağız. Büyük geniş bir tencereye. Ee, ben pipetle ayıkladım. Çekirdek çıkarma aletleri de oluyor. Ee, ama sert bir pipetle de olabilir. Yani e, yumuşak pipetle böyle bastırınca pipet yamuluyor falan ama sert pipetle çok daha kolay. Üstten böyle e, döndürerek bastırdığınızda patlamadan girebiliyor. Yoksa patlayınca etrafa vişne sıçrayabiliyor. Böyle hafif döndüre döndüre ittirince içine giriyor. Arkadan da çekirdeği pıt diye çıkıyor. Yumuşak olduğu için çok kolay çıkıyor. Ama zeytin çekirdeği falan çıkarmaya uğraştığınızda mutlaka sert pipet olsun. Zeytinler daha sert olduğu için o biraz e, zor olabiliyor. Böyle sert büyük bir pipetle çok rahat çıkar. En meşakkatli yeri burası. Sonrası çok daha kolay. Şimdi hepsinin çekirdeklerini çıkarttık. Yani parçalansa da önemli değil. Çünkü pişince zaten yumuşayacak. İçinde belli olmayacak. Ee, üzerine tencereye aldık, ocağa aldık. Şekerimizi ekliyoruz. Çekirdeklerini çıkardığımız vişnelerin üzerine. Ben bir kilo üç yüz gram civarı vişne kullanınca üzerine bir kilo şeker kullandım. Ee, böyle hafif ekşimsi oluyor çünkü çok içini bayıyor insanın birebir ölçü olursa. Ee, eğer bir kilo vişne kullanırsanız sekiz yüz elli gram civarında e, toz şeker yeterli olacaktır. Yani bir kilo ise biraz daha az, sekiz yüz elli gram. Ben bir kilo üç yüz gram vişneye bir kilo şeker koydum. Ee, şimdi bu gittikçe sulanıyor. Ocakta şekeri eriyor ve sulanıyor. Hiç su koymuyoruz. Orta ateşte arada bir karıştırarak, çünkü şekeri yanar hiç karıştırmazsanız dibinde. Karıştırdıkça sulanıyor. Bakın görüyorsunuz ne kadar sulandı. Şeker eridi sayılır. Neredeyse hiç şekeri kalmamış. Hem şekeri eridi hem vişneler sulandı ve kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra ara ara karıştırın. Her zaman karıştırmanıza gerek yok. Karıştırınca köpürüp kabarıyor zaten. Ara ara şöyle bir çevirebilirsiniz. Ee, kıvamını anlamak için şimdi nasıl test yapacağınızı söyleyeceğim. Yaklaşık benim bir üç yüz, bir kilo üç yüz gram civarı olan yarım saat civarında kıvamına gelmişti. Ee, daha az kullanırsanız daha çabuk da pişebilir, kıvamına gelebilir. Daha çok vişne kullanırsanız e, ve ocağınızın ayarına göre de değişebilir. O yüzden tam şu kadar dakika demiyorum.
Ee, soğuk buzdolabına bir çay tabağı koyarsanız, e, soğuk çay tabağında hemen soğuyacağı için e, böyle akıtırsanız kıvamına bakabilirsiniz. Sıcakken su gibi aktığı için anlamayacaksınız. O yüzden e, hemen soğutun ki nasıl aktığına bakabilirsiniz. Ve diğer bir yöntem, böyle ortasından parmağınızla çizik atın, tırnağınızla. Eğer o çizik kapanıyorsa e, hala sıvıdır, daha pişmesi gerekir. Ortasında benim hafiften kapanıyor gibiydi. Çok az daha pişirdim o yüzden. Tekrar buzdolabından aldım. Tekrar bakıyorum. Şöyle biraz soğutmasını bekliyoruz. Buzluğa da koyabilirsiniz çay tabağını, fark etmez. Soğuk olunca hemen bir damla çabuk soğuyor. Ve nasıl aktığına bakıyorsunuz. Yavaş akıyor. Kıvamı güzel. Soğuyunca bayağı yavaş akmaya başladı. Tekrar bakıyoruz. Ve artık kapanmıyor. Görüyorsunuz. Ortasındaki çizgi kıvamı iyi diye sıvılaşmıyor, kapanmıyor. Şimdi e, bu aşamadan sonra kıvamı olmuş limon suyumuzu ekleyebiliriz. Bir tatlı kaşığı kadar limon suyu ekledim. Dilerseniz limon tuzu da kullanabilirsiniz. Limon suyunu ekledikten sonra bir iki dakika pişirip ocaktan alıyoruz. Ve e, ilk sıcaklığı çıkınca böyle bir iki dakika geçtikten sonra da e, kavanozlarımıza doldurmaya başlıyoruz. Temiz kavanozlar olsun, kuru olsun. İçinde mikrop hiçbir şey barındırmıyor olmalı. Vakumlayacağız çünkü mikrop üremesin. Güzelce yıkanmış ve kurumuş kavanozlar olsun. İçlerine eşit miktarda tanesi ve suyundan koymaya dikkat edin. İlk kavanozlara hep tanelerinden denk gelirse diğer, diğer kavanozlarda suyu fazla kalır. O yüzden dengeli koymaya özen gösterebilirsiniz. Hepsi aynı olsun diye. Bakın su gibi gözüküyor ama o soğuyunca çok güzel bir kıvam aldı. Ee, üzer, üzerinde köpükler birikiyor. Bakın kavanozun üzerinde biraz köpük birikti. O köpükleri alacağız kapatmadan önce. Köpükleri alabildiğiniz kadar alın. Bu şekilde alıp atıyoruz. Köpükleri istemiyoruz. Alabildiğiniz kadar şöyle yanlardan alın. Ve kapağını kapatırken, vakumlarken de etrafını silin ki e, şeyli, reçelli kalmasın. Kapağı oraya kapatacağız. Arası reçelli kalmasın. E, bozulmasın. Vakuma atmasın. İsterseniz ters çevirebilirsiniz iyice kapadıktan sonra. İsterseniz de e, sıcak suyun içinde biraz on beş dakika kadar kaynatıp vakumlatabilirsiniz. Bu şekilde çok lezzetli oldu. Beğendiyseniz beğen tuşuna tıklayabilirsiniz. Kanalıma abone olup diğer tariflerimi takip edebilirsiniz. Hoşça kalın, afiyet olsun.